Savcın davet etmiş. Müvekkilim Sayın Boran Yaman'la birlikte geldik. Sadece on dakikamız var. Haber versen iyi olur.
Tabii siz buyurun odaya geçin. Ben savcıma haber vereyim.
Buyurun.
Gel.
Savcım, e, Boran Yaman ve avukatı geldi. Çok fazla zamanları yokmuş.
Tamam geliyorum. Hadi.
Ama bunları unutmak yok.
Halledeceğim diyorum. Bunları da halledeceğim. Akgün'le de konuşacağım. Hadi.
Tamam.
Hadi yallah.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Savcım, bu arada Boran Yaman'ın avukatı tanıdık bir avukat.
Tahmin edeyim Fatih.
Evet.
Çok iyi ya.
Savcım, dalgıçlar bir erkek cesedi bulmuşlar.
Ne oldu? Hemen kimliğini tespit etsinler. Hemen bu yüksek ihtimalle Koran. Başka kim olacak? Orhan Bey merhabalar. Şimdi birkaç soru sormak için sizinle görüşmek istedik.
Sizinle gıyaben tanışıyoruz, öyle değil mi savcı bey?
Evet, oğlunuz benim eski bacanağım olur.
Metin nasıl, iyi mi?
Hoşbeş faslına isterseniz sonra devam edelim. Madem vaktiniz kısıtlıymış ben direkt konuya girmek istiyorum.
Başlamadan önce şunu belirtmek isterim ki Boran Bey buraya sizin davetiniz üzerine geldi. O yüzden soruları sorarken üsluba dikkat edelim lütfen savcı bey.
Tabii tabii. Şimdi Boran Bey, elimize geçen çok güçlü bir istihbarata göre Halil Sadi Sancaktar isimli çete liderinin para aklamak için kullandığı şirketlerin arasında sizin şirketinizin adı da geçiyor.
Bu soru kesinlikle kabul edilemez. Boran Bey çok saygın bir iş insanıdır ve bahsettiğiniz şahısla en ufak bir ilişkisi yoktur. Bu iddialarınızın bir dayanağı varsa hemen açıklayın. Yoksa biz müsaade isteyelim.
Son beş senede yaklaşık on beş batık şirketi kendi grup şirketlerinize katmışsınız. Ben şunu merak ediyorum. Acaba Halil Sadi'den gelen parayı bu şirketlere gelir olarak aktarıp muhasebeleştirmiş olabilir misiniz?
Boran Yaman'ın hiçbir şirketinin tek kuruş yasa dışı gelir elde ettiği yoktur. Suçlamalarınızın delili olmadan bir daha bizi rahatsız etmeyin. Boran Bey, hiç burada durmamıza gerek yok. Buyurun biz müsaadenizle.
O zaman mali şubeden sizi en kısa sürede ziyarete gelecekler. Teşekkür ederim.
Buyurun.
Fatih. Gel gel.
Şimdi çok güzel bir haber aldım da onu seninle paylaşmak istedim. Başka birinden duymadan önce benden duy diye. Bu maktulü sorup duruyordun ya.
Ee?
Onu bulduk. Ama şans eseri açık denizde değil, marinada bulduk. Halatlara bağlı bir şekilde. Tabii bu senin için büyük bir şanssızlık. Şimdi kimlik tespite gidiyor. Kimliği tespit edildikten hemen sonra gelip seni alacağım. O yüzden özgür olduğun bu son dakikaların tadını çıkar Fatih. Maktul çıkarıldı mı?
Dalgıç arkadaşlar uğraşıyor savcım. Otopsi için gerekli belgeleri hazırladık. Adliye tıpa teslim edeceğiz. Kimlik tespiti de bu akşam hazır olmuş olur.
Tamam süper. Zaten bildiğimiz bir şey öğreneceğiz, değil mi?
Doğrudur savcım.
Ben şimdi çıkıyorum. Otopsiye sen bizzat gir, tamam mı?
Tamam savcım.
Kızıma bir söz verdim. Bir de kimlik tespiti yapılır yapılmaz haberdar et beni.
Merak etmeyin savcım.